Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tuğra Yörük. Arkadaşlar bu videomda sizlere sahte virüs şakası nasıl, nasıl yaparsınız bunu çekip göstereceğim arkadaşlar. Bu videonun ikincisi çekiyorum. Bu videonun birincisini yaklaşık iki ay önce çekmiştim arkadaşlar. O da şu anda ekrana geldi. Eğer onu da izleyemediyseniz ve yapmak istiyorsanız ona ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İ butonundan videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir yorum atarsanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, zaten başlıktan da anladığınız gibi bu videomda sizlere sahte virüs şakası nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Bundan kastım nedir arkadaşlar? Şimdi ben bu videodan sonra arkadaşlar mesela yaptı, videoda yaptığım uygulamayı çalıştıracağım, metin belgesini ve arkadaşlar orada bir sürü C M D ve bir sürü hesap makinesi açılacak arkadaşlar. Bilgisayar kendi kendine onları açacak. Bu videomda sizlere nasıl yaparsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben buradan masaüstümü bir görünür yapayım arkadaşlar. Bu arada bu arka planı da videoya özel yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Öncelikle masaüstümüze sağ tıklıyoruz ve sağ tıkladıktan sonra yeniye gelip yeniye geldikten sonra arkadaşlar burada metin belgesi oluşturuyoruz. Metin belgemizi oluşturduk. Buna şu anda isim vermemize gerek falan yok arkadaşlar. Çünkü bunu az sonra sileceğiz. Buna bir işimiz olmayacak arkadaşlar. Şimdi bunu oluşturduk. Bunu oluşturduktan sonra bunun içine tıklıyoruz arkadaşlar. Metin belgemizi açtık. Metin belgemizi açtıktan sonra arkadaşlar ben size açıklama kısmında bir sürü kod vereceğim arkadaşlar. Siz o kodları buraya direkt yapıştıracaksınız arkadaşlar. Ben direkt buraya yazıyorum arkadaşlar kodları siz anlamanız için. Önce buraya arkadaşlar kodu
A yazıyorum. Yani bunu renklendireceğim arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra buraya shutdown yazıyorum arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra tekrardan color A diyorum. Fakat C'yi büyük yapmayacaksınız arkadaşlar. Ben size açıklama kısmına vereceğim. Tekrardan shutdown yazıyoruz arkadaşlar buraya. Şu S'yi de küçük yapayım arkadaşlar. S'yi de küçük yaptım. En son ne yazdık? Shutdown. Ondan sonra buraya start yazıyoruz arkadaşlar. Start yazdıktan sonra tekrardan color A ve shutdown yazıyoruz arkadaşlar. Tekrardan start, color B yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra start. Burada arkadaşlar start sadece yazmayacaksınız. Bir de yanına calc yazacaksınız. Yani arkadaşlar hesap makinesini çalıştır. Calc yazdıktan sonra arkadaşlar C'yi de koyduk. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar tekrardan start yazıyorsunuz. E, boşluk tekrardan start yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra tekrardan color A ya da B yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. C de yapabilirsiniz. C yapalım mesela. Color C yazdık ve buraya tekrar son olarak shutdown yazıyorsunuz arkadaşlar.
Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bu yazılarımızın hepsini kopyalamamız gerekiyor. C T R L A diyoruz ve bunu C T R L C diyerek kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra tekrardan Enter'a basıyoruz ve bir aşağı geliyoruz. Enter'a bastıktan sonra tekrar C T R L V diyorum. C T R L V, C T R L V. Ne kadar istiyorsanız arkadaşlar, ne kadar C M D ve ne kadar hesap makinesi çalıştırmasını istiyorsanız o kadar C T R L V yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat hani bunu arkadaşınıza atarken arkadaşlar bence dikkatli olun. Samimi bir arkadaşınıza atın. Hani arkadaşınız korkabilir ya da böyle çok samimi değilseniz arkadaşlar başınız belaya girebilir. Benden söylemesi. Bunları yazdık arkadaşlar. Bunları yazdıktan sonra bu arada arkadaşlar kodları hatasız bir şekilde yazmalısınız. Yani harf hatası vesaire yapmamalısınız, yoksa çalışmaz. Bunu yazdık diyelim arkadaşlar. Her şeyi düzgün bir şekilde yaptık. İşte C T R L V yaptık, C T R L C yaptık vesaire vesaire. Bunları yaptık. Bundan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar sol üst tarafta dosya diye bir yer var. Dosyaya geliyoruz. Dosyaya geldikten sonra burada arkadaşlar kaydet ve farklı kaydet var. Biz farklı kaydete basıyoruz. Derseniz C T R L Shift artı S yapabilirsiniz. C T R L Shift artı S yapabilirsiniz. Dilerseniz tekrar buraya gelip arkadaşlar farklı kaydet diyebilirsiniz. Farklı kaydet yerine geldik. Buraya arkadaşlar öncelikle dosyamızın adını vermeliyiz. İnandırıcı bir şey olmalı. İnandırıcı bir şey olması için arkadaşlar mesela ben buraya ne yazayım? Yani Google Google Chrome yazıyorum arkadaşlar. Nokta bat yazacaksınız arkadaşlar. Nokta bat. Google Chrome nokta bat. Çok mu inandırıcı? Bence hiç inandırıcı değil arkadaşlar. Fakat hani karşı taraf böyle şeyler hiç bilmiyorsa arkadaşlar inanabilir, direkt indirebilir. Ve siz buraya mesela işte e, YouTube video yazabilirsiniz arkadaşlar. YouTube video nokta bat yazarsanız arkadaşlar ve bunu atıyorum Discord'dan atarsanız inanabilir arkadaşlar. Bunu YouTube video işte sizin hayal gücüne kalmış arkadaşlar, burası tamamen. Ne yazmak istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Buradan kaydet diyorum. Fakat arkadaşlar bakın burası çok önemli. Nokta bat yazmanız gerekiyor. Nokta txt yani nokta text falan yazmayacaksınız. Nokta bat yazdık ve kaydet dedik arkadaşlar. Kaydet dedikten sonra buradaki tüm olay bitti arkadaşlar. Metin belgemizi silebiliriz dilerseniz, fakat tekrardan yapacaksınız. Başka arkadaşlara atacaksınız arkadaşlar, silmeyebilirsiniz. Burada kalsın. Görmüş olduğunuz gibi YouTube video nokta bat geldi arkadaşlar karşımıza. Bu karşımıza geldikten sonra arkadaşlar siz bunu arkadaşlarınıza attınız ve arkadaşlarınız bunu aynen şu şekilde açacak arkadaşlar. Direkt iki kere basacak ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir sürü C M D ve bir sürü hesap makinesi açıldı arkadaşlar burada. Görüyorsunuz hala da açılmaya devam ediyor arkadaşlar. Fakat bilgisayar çok kötüyse ve karşı tarafın gerçekten bilgisayar kötüyse arkadaşlar denemeyin. Bilgisayarı çökertebilirsiniz, yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu gerçekten sizin başınızı belaya sokabilir. Kendi bilgisayarınızı denememenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar da görmüş olduğunuz gibi. Umarım açıklayıcı olmuştur. Evet, şunları böyle kapatarak arkadaşlar e, hani hiç, hiçbir şekilde sorunsuz bir şekilde arkadaşlar kapatabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Fakat hani benim yaptığım azdı arkadaşlar. Dilerseniz tekrar buraya gelip arkadaşlar buraya C T R L ve Enter, C T R L ve Enter vesaire yapabilirsiniz arkadaşlar bir sürü. Bu videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz ve umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.